Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videomu geçmeden önce bir saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. Mihri Çelikol oğlu Ali'nin Özge'nin Instagram hesabında doğum gününden olan özel görüntülerini daha yeniden paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri görür görmez hemen kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.